Yo, harcama beni, kız mısın erkek misin belli değil. Dedikodu olur sonra.
Bonsoir, monsieur.
Bonsoir matmazel.
Voulez-vous danser avec moi?
Danstan başka şey bilmez misiniz siz?
Bilmek çok şeysiz, gezmek, içmek, aşk yapmak boku boku, erkek, çok erkek.
Biz de öyleydik bir zamanlar. Çok kadın, çok kadın diyorduk. Ama biri çıktı karşıma, feliğimi şaşırttı, varsa yoksa o.
O, o, kim o?
Bir afet, bir fırtına. Kapıldım onun rüzgarına, nereye sürüklerse oraya. Şu halimi görse acaba beğenir mi?
Yok beğenmek, yok joli, var kesmek saç sakal daha güzel olmak sen.
Sus be matmazel, bizimkinin kulağına giderse yanarım. E, Keloğlan'a döndürür bu sefer isterse.
İstemek, sen de yapmak her şey. Pourquoi? Neden yapmak?
Aşk kızım, aşk, amur, amur. Öyle söyleyeceğim bu gidişle, bir de tatlı ki hınzır, bal peteği sanki.
Polis! Kaçmak monsieur, kaçmak!
Yürüyün, gelin alın şunları, çabuk! Hey! Yürüyün! Sakallı sırık, sen de gel bakalım buraya, hadi, yürü! Yürü! Yürüyün be! Ulan bittiler, nedir sizlerden çektikleriniz be? Polis miyiz yoksa temizlik işçisi mi? Yürüyün, hadi!
Bundan sonra serserilik istemez, anlaşıldı değil mi? Mister misin, mösyö müsün, nesin? Pasaportunu ver bakalım. Sana söylüyorum, pasaport!
Pasaport, pasaport... E.
Ya, pasaport ya!
Ah, bakın size izah edeyim durumu.
Vay canına, gözümü çıkartacaktın! Türkçeyi de ne iyi öğrenmişsin?
Benim ana dilimdir efendim. Yani ben Türk'üm.
Ne, Türk müsün?
Evet, Türk'üm.
Madem öyle bunların arasında işin ne yahu?
Uh, uzun hikaye. Ben Venüs Güzellik Şirketi'nin sahibiyim.
<laughs> Ben memnun oldum, ben de! Napolyon Bonaparte!
İyi, iyi.
<laughs> Konuşacak mısın sen yoksa konuşturayım mı?
Bir dakika şef.
Ee, şey...
Ne var?
Venüs şirketinden Leyla Hanım geldiler.
Merhaba efendim.
Ah, hoş geldiniz Leyla hanımefendi, şeref verdiniz bizlere. Karım sayenizde güzelleşti.
İltifat ediyorsunuz efendim.
Aman efendim, hakikati söylüyorum. Buyurun, emredin.
Ah, rica ederim, telefonla buraya çağrıldım. Ne var acaba?
Tuhaf şey, biz telefon etmedik.
Ah,
Aa, büyük isabet gelişiniz, çünkü e, şunlardan biri sizin şirketin sahibi olduğunu iddia ediyor. Eğer değilse çekiciği var benden, elimden kurtulamaz. Tetkik buyurur musunuz?
memnuniyetle.
Leyla Hanım!
Bu ses? Evet, bu sesi tanıdım. Kim konuştu acaba?
Ben konuştum, lütfen yardım edin bana.
Ne münasebet yardım edecekmişim size? A, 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 Murat Bey! Aa, demek sizsiniz! Tanıyamadım birdenbire. Aa, özür dilerim. Aa!
Anası bile görse tanıyamazdı. Neyse ki vaktinde yetiştiniz Leyla Hanım. Yoksa ya hapishanede ya da tımarhanede bulacaktı kendini. Şimdi serbest artık.
Teşekkür ederiz müsaadenizle.
Güle güle efendim. Hı.
Ee, şey ya, bak, ne... Kılığım hakkında fikrinizi söylemediniz.
Sadece komik.
Ha, peki siz değil miydiniz hoşlandığınızı söyleyen?
Hoşlandığım hippilerin yaşantısıydı, kılıkları değil.
Ee, öyle mi? Ee, o halde bir taksiye binelim.
Siz buyurun, ben yürümek istiyorum.
Ya, hay Allah! Ee, şey, bak, bakın, e, yani kılığım sizi rahatsız etmiyor mu?
Ben dış görünüşe değil, şahsiyete önem veririm. Şahsiyetiniz şimdilik rahatsız etmiyor beni.
E, korkarım bu sefer de tımarhaneden kurtarmak zahmetine katlanacaksınız.
Hasta mısınız?
Eh, olmak üzereyim. <laughs>
O halde bir arabaya binebiliriz.
Hadi, taksi!
Bir yorgunluk kahvesi içmeye buyurur musunuz?
Yorgun olan sizsiniz. Hem niye durmadan kaşınıyorsunuz kuzum, alerjiniz mi var?
Şayet bitin yeni ismi alerji ise evet, vücudumda bol miktarda alerji var.
Hemen temizlenin, hasta olursunuz sonra.
Üzülür müsünüz hasta olursam? Şefkat gösterir misiniz? İlgilenir misiniz?
Hastalara özel bir sempatim vardır. Hassas olurlar. Neden sordunuz?
Ee, hiç, şey, belki günün birinde hastalanırım diye düşündüm de.
Temizlenmek için acele etmezseniz düşündüğünüz şey başınıza gelecek korkarım. Çekin şoför bey. İyi günler.
İyi günler Leyla Hanım, iyi günler! İyi günler Leyla Hanım!
Buyurun Murat Bey. Vah vah! Geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Derhal, derhal efendim. Leyla Hanım, Murat Bey sizi istiyorlar.
Mektup mu yazdıracaklar acaba?
Hayır, vasiyetname.
Vasiyetname mi?
Hı hı, öyle söyledi. Kriz geçiriyormuş o. Lütfen biraz çabuk olun Leyla Hanım. Hay Allah!
Oo, ay,
Murat Bey neyiniz var? Hemen bir doktor çağırmalıyız.
ay, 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 istemem.
İlk defa mı böyle oldunuz?
Evet. İnşallah son olmaz.
Neden?
Ya, yanımdasınız çünkü, koruyucu meleğimsiniz şu anda. İyileşmek değil, kollarınızda ölmek istiyorum, hiç olmazsa acı çekmem.
Merak etmeyin, hiç acı çekmeyeceksiniz. Bütün ağrılarınız geçecek şimdi.
Nasıl?
Oturun şöyle, oturun, oturun. Müdür bey, bir dakika lütfen.
E, buyurun Leyla Hanım. E, ceketinizi alayım lütfen.
Soyunun lütfen.
E,
Ee, ne yapmak istiyorsunuz?
Sadece ilk yardım. İyi bir katibe aynı zamanda iyi bir hasta bakıcıdır.
tabii.
Hazır mısınız?
E, ben hazırım.
Yok, ben değilim. Bakın, kriz de geçti zaten.
O size öyle geliyor.
<laughs>
Yoksa korkuyor musunuz?
Ha, ben mi?
Hı?
Kork kork <laughs> ben mi? Niye korkacakmışım?
Eyvah!
Geçmiş olsun. Uslu bir çocuk gibi hareket ettiniz.
Mükafatımı isterim öyleyse. Yarın izin verelim kendimize.
İyi olurdu. Ama nişanlım biliyorsunuz çok kıskançtır. Görürse.
Göremeyecek. Bütün gözlerden uzak olacağımız yerler biliyorum. Çocukluğumuzu yeniden yaşayacağımız yerler.
Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela, Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko saçın iki kat, deriko saçın iki kat, kes birini bana sat, kes birini bana sat. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Kız annenden izin al, kız annenden izin al bir gecede, bizde kal bir gecede, bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Kız annenden izin al, kız annenden izin al bir gecede, bizde kal bir gecede, bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela.